A T V ekranının yeni macerası İçimizdeki Ateş yaz sezonuna güçlü bir giriş yaptı. İlk bölümüyle izleyicinin beğenisini toplayan yapım hem karakterleri hem hikayesiyle oldukça renkli. Gelin bu hafta İçimizdeki Ateş oyuncularıyla kadroyu, sette çekimlerin nasıl geçtiğini ve ekip uyumunu konuşalım.
İlk andan itibaren sanki böyle on senedir tanışıyormuşuz gibi bir enerjimiz vardı hep beraber. Sete girdiğimizde de aynı enerji sinerjiye dönüştü ve çok güzel oldu. Ee, onun dışında kamera arkası ekibimiz de çok tatlı, yönetmenimiz çok tatlı, bütün e, ekip çok tatlı. O yüzden böyle çok tatlı bir sinerji içerisinde çalışıyoruz. Açıkçası benim en keyif alarak çalıştığım setlerden biri.
Atakan Hoşgören'in hazırlık aşamasında rol arkadaşı İpek Filiz Yazıcı ile ilgili tahmini bakın nasıl tutmuş.
Kadro çok güzel kesinlikle. Ben en başta çok fazla şey yapmıştım. Partnerim kim olacak çok merak ediyordum. E, proje okey olduktan sonra partner arayışındaydık. E, sonrasında zaten diğer karakterler de geldi ama İpek'i ilk duyduğumda dedim ki okey, kesinlikle Hale. Kesinlikle Hale ve ben olacağını düşündüm ki oldu da.
Adam şikayetçi olsa ne yapacağız biz?
Ya sen diplomanı nereden aldın Gürbüz Bey?
Tamam da beni bu buzlar kraliçesiyle yalnız mı bırakacaksınız?
İnan bana, ben de meraklı değilim sana.
Herkes çok tatlı, herkes çok güzel. E, hepsinin ismini duyunca tamam dedim, kadro oturdu ve içimizdeki ateş çıktı dedim.
Ortama niye alışacaksak keşke hemen dosya verse.
Sakin ol şampiyon. Hızlı koşan at çabuk yorulur. Vallahi yalan yok. Hatta bir ara ne kadar güzel kurtulduk bundan dedim.
Ama lehime tanıklık yaptın. Neden?
İçimizdeki Ateş kadrosu oluşturulurken özenle seçilen oyuncular kendi işlerinde de büyük bir heyecan yaşadılar.
Şöyle, e, ilk projem olduğu için aşırı heyecanlandım. Kimler oynuyor, kimler ne yapıyor diye bir bak- baktım böyle. Ekibin hepsini biliyordum az buçuk, hani araştırdım ettim ve hep bir arada görünce, bir yan yana hayal edince böyle ya dedim güzel olacağız herhalde dedim. Hani tanımıyorum, bilmiyorum ama ve çok da hayallerim dışında bir şey gerçekleşmedi. Her şey çok iyi gidiyor. Yok anneciğim ya. Ha, yoruldum dedim ya. Ondan yarına bir şeyim kalmaz benim. Ben olsam kabul etmezdim. Baksana adam herkesi kabul edecek olsaydı hesabını gizli tutmazdı.
Bir dizinin kaderi hikaye ve karakterlerin gücüyle bağlantılı olduğu gibi setteki uyumla da alakalı. Ekip içindeki sinerji ne kadar yüksekse iş izleyicide aynı yüksek duygularla karşılık buluyor.
Ceren ve Burak'ı önceden tanıyordum. Onlarla çalıştığım için mutluyum. Onları duyunca da çok sevinmiştim. Ama biz okuma provasına geldiğimiz andan itibaren arkadaşlarımla gerçekten iyi bir enerji içine düştüğümüzü düşünüyorum.
E, enerjimiz o kadar tuttu ki bu bence izleyenlere de geçecek. Kamera önünü geçtim, kamera arkası ekiple de çok iyi anlaşıyoruz. Çünkü sadece bu iş kamera önüyle bitmiyor. Kamera arkasında da iyi olduğunuz zaman e, ekip işi ya bu iş. Daha çok enerji oluyor ve izleyenler bunu bence daha çok alıyor.
Sevgili Ceren Benderlioğlu her zaman çok enerjik ve hayat doludur. Bakın güzel oyuncu ekipten bahsederken sözleriyle bizi nasıl destekliyor.
Valla ben hepsinden gencim. Onlar benden olgunlar. <laughs> Çocuk gibiyim. Ee, yok gerçekten hepsi ne yaptığını bilen, e, oturmasını, kalkmasını, konuşmasını inanılmaz zevk alıyorum hepsinden. Hepsi o kadar profesyoneller ki. Ee, hem işlerine çok özverililer hem de nerede olduğumuzu ve ne yaptığımızın farkındalar. Hepsiyle çalışmaktan çok büyük keyif alıyorum.
Arkadaşlar ofisi gezdirir misiniz?
Memnuniyetle.
Ortama biraz alışın. Sonrasında size çalışmanız için bir dava dosyası vereceğim. Ben hepsi hangi anda kabullenmek isterken... <laughs> Sen babası olarak evladının öldüğünü kabul edebildin mi?
Evet, ayrılmak benim kararımdı. Bitip tükenmek bilmeyen inadınla, sorgulamalarınla beni yordun. Yaramın kabuk bağlamasına izin vermedin.
Burak Sevinç genç oyunculardan övgüyle bahsederken rol arkadaşı Ceren Benderlioğlu'yla olan uyumlarına da dikkat çekiyor.
Birbirimizden çok şey öğreniyoruz, öyle söyleyeyim. Deneyimli olmanın avantajı da sanırım bu oluyor. Yani yıllarca tecrübe edinmiş olmanın setlerde farklı farklı karakterlere e, hayat vermiş olmanın sanırım avantajını yaşıyoruz ve karşılıklı bir araya geldiğimizde bazen laf bile geçmemize gerek kalmadan zaten sahneyi bitirmiş oluruz. Tabii ki hocamızın da yardımıyla, e, verdiği oyunlarla sağ olsun. E, ama bakışmamız yetiyor.
Ben niye böyle körü körüne inanıyorum insanlara? Kaç senelik avukatım, türlü çeşit insan gördüm üstelik.
Çünkü iyisin. İnsanlara karşı hala umudun var.
İçimizdeki Ateş cephesinde işler hareketlenmeye başladı. Genç avukat adaylarının rekabetleri artarken hayatla olan sınavları da her gün biraz daha zorlaşıyor. Bu maceraya ortak olmak için Dizi T V'yi takipte kalın.
İçimizdeki Ateş A T V'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.
İçimizdeki Ateş A T V'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.